Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, e, arkadaşlar görev videosu çekiyoruz. Görev videosu bir arkadaşlar. Görev videosu çekiyoruz. Hazırsınız videoma geçelim. L P S L P S e, Sakura T V sormuş ki arkadaşlar. E, L P S Sakura T V sormuş ki Barbie'ni at yazmış. <laughs> Arkadaşlar. Hazırsanız Barbie'mi atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an atacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız arkadaşlar? bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi attım. Barbie'mi görüyorsunuz ki Barbie'mi attım. Ah, görüyorsunuz ki Barbie'm. Ay neyse. Alalım bakalım Barbie'mizi ve yerimize geçelim. Arkadaşlar bu kısa videoyu neden çok bu kısa, neden bu kadar kısa video yaptığımızı anlatayım. Çünkü arkadaşlar e, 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 çünkü L P S Sakura yani bir bir hem de birinci göreve geçtik, hem de hem de görev videosu o hem de görev videoları yani yani kısa yazmış da ondan dolayı biz de kısa yaptık arkadaşlar videomuzu. Çünkü sanırım e, arkadaşlar yani e, kısa olduğu için arkadaşlar yani aklına öyle fikirler gelmiş. Daha uzun yapsaydı arkadaşlar daha uzun olacaktı ama maalesef. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum, sizi seviyorum arkadaşlar. Güle güle. Güle güle arkadaşlar. Bay bay. Seviyoruz. Hoşça kalın.